Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Keyifli bir hafta olsun inşallah, haftanın ilk günü. Trabzonspor takımımızın gündeminden bahsedeceğiz. Tabii şöyle bir lige bir bakalım. Bu hafta nasıl geçti? Biz Fenerbahçe'yi paramparça ettik. 3 puanı cebimize koyduk. 6 puanlık farkı 3'e indirdik. Artı Fenerbahçe'nin liderliği Galatasaray'a kaptırmasına sebep olduk. Fenerbahçe takımı bu haftayı en kötü geçiren takım oldu. Galatasaray takımı dün İstanbulspor'la karşılaştı ve 2-1 kazandı ama İstanbulspor takımı ikinci yarı dünyaları kaçırdı. Bana göre berabere bitirebilirdi. Hatta ve hatta hani 2-1 olduktan sonra Galatasaray takımı ciddi anlamda bocaladı. Hatta ve hatta hani maçı da kazanabilirdi. Çok dua ettim. Keşke kazanabilselerdi. Çok güzel olacaktı. Tadından yenmezdi. Maalesef olmadı. Olsun. İnşallah bundan sonraki maçlarda başarılar diliyorum İstanbulspor takımına. Beşiktaş takımı berabere kaldı. Bir kere Beşiktaş maçına şöyle bir baktığım zaman hani Valeri'nden sonra Şenol Güneş geldi ama takımda bir dağınıklık var. Takım Valerien Ismael'deki temposunu yapamıyor. Bir içeride sıkıntı olduğunu net bir şekilde dışarıdan izleyen herkes görebilmiştir. Beşiktaşlı yakın isimlerle konuştuğum zamanda da bu takım şampiyonluğu hak etmiyor. Bu takım şampiyonluğu istemiyor. Bu takım içerisinde bir sıkıntı var deniyor. Beşiktaş takımı şu an bunlarla uğraşıyor. Ben Şenol Hoca'yı çok iyi tanıyorum. Çok sevdiğim büyüğüm, değerli bir hocam. Ben de çok fazla emeği var. Ben Şenol Hoca'nın her zaman başarılı olmasını isterim. O ayrı bir konu. Ama şu an bizim rakibimiz olduğu için bu şekilde gitmesi <laughs> biraz iyi gibi duruyor. Onu geçiyorum. Şu an o bizim konumuz değil. Ve Galatasaray takımı dediğim gibi bakın şimdi gözünüzün önüne bir getirin. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bakın izliyoruz. Milli aradan sonra 3 takımı da gördük. Galatasaray takımının İstanbulspor maçındaki ilk yarı oynamış olduğu oyun fena değildi, iyiydi. Goller kaçırdılar. 3-4 de yapabilirlerdi. Ama arkadaşlar bizdeki o 13 maçlık bir dönemi hatırlayın, gözünüzün önüne getirin. O sıkıntıların aynısını Galatasaray takımı şu an yaşıyor. Giren çıkan bir problem yaşıyor. Net bir şekilde bunu görebilmişsinizdir. Hani ve oyuncu anlamında evet Galatasaray çok kaliteli oyuncuları var. Fenerbahçe'nin çok kaliteli oyuncuları var. Beşiktaş'ın aynı şekilde ama bu takımlar yeni kurulan takımlar. Bu takımlarda şu sıkıntı var arkadaşlar. Bir kere takımları bütün bir halde değil. Bizim Trabzon'da şöyle bir detayımız var. Arkadaşlık her zaman daha iyi oluyor. Çünkü Trabzon'da İstanbul'a göre sosyal hayat biraz daha düşük olduğu için özellikle futbolcular daha fazla zaman geçirebiliyor. Ya bir yere gittiği zaman orada denk bile gelirsin akşam ve Trabzon'da genelde biraz daha birlik ve beraberlik oluyor. Şehrin küçük olduğundan dolayı taraftarlar, sizler, oyuncularla yaptığınız konuşmalarda oyuncuları motive edebiliyorsunuz. İsteklerinizi rahat bir şekilde söyleyebiliyorsunuz. Biraz daha mütevazi bir şehir olduğumuz için de ben Trabzonspor takımı her zaman yarışta Avantajlı görüyorum. Yeter ki o doğru kadroyu, o doğru oyuncu grubunu kurabilmek ve bunu oynatacak bir tane patron getirebilmek. Bakın Abdullah Avcı gerçekten bilinçli bir teknik direktör. Bu işi de çok iyi biliyor ve bana göre şu an ligin en formda teknik direktörü. Geçen seneden bugüne. Evet, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim kötü geçti. Eyvallah ama bir şekil sonuç çıkarttı bakın. Bir şekil sonuç aldı Abdullah Avcı ve Abdullah Avcı ligin en formda takımı Jesus'a bir taktik dersi verdi. Gerçekten Jesus'a taktik dersi verdi. Abdullah Avcı iyi oynadı ve bu maçı iyi oynattı takımı, iyi çalıştı, çok iyi analiz etti. 22 haftasını teker teker izledim maçların diyor, Avrupalar dahil. Zayıf yönünü ve eksiklerini ve iyi yönlerini çıkarttım. Buna göre oynadım, değerlendirmeler yaptım. Kadro tercihini de buna göre yaptığını söyledi. Bakın arkadaşlar, teknik patron çok önemlidir. Bir takımın %50'si bence teknik direktördür. Şöyle bir teknik direktörüne bakacaksınız. Jesus ligin en çok gol atan yani takımı, en çok gol atan takımı Jesus'un, gol atan takım Fenerbahçe. En az gol yiyen takım Galatasaray'la Fenerbahçe diyebiliriz. Pozisyon anlamında en çok pozisyona giren takım, en geniş kadrosu olan takım Fenerbahçe. Şu ana kadar en çok puan toplamış olan takım Fenerbahçe'ydi. Bugün dün akşam Galatasaray takımı geçti. Şimdi bu takıma pozisyon vermiyorsun. Bu takıma stratejik anlamda ders veriyorsun. Futbol anlamında gövde gösterisi yapıyorsun. Eze eze galibiyetle ayrılıyorsun. Ve bakıyorsun İstanbul basınına, ulusal basına basıyorsun. Jesus yanlış strateji yaptı. Jesus işte takım oynatamadı. Fenerbahçe takımı formsuzdu. İşte Batshuayi kötü oynadı. İşte 10 kişi kalmasaydı farklı olurdu gibi tamamıyla bir algı yöntemiyle beraber konuşmalar devam ediyor. Şunu kimse çıkıp diyemiyor abi. Trabzonspor takımı ezdi kardeşim, paramparça yaptı diyemiyor. Yok Altay direndi, yok o oldu, yok bu oldu değil abi. Trabzonspor takımı bileğinin gücüyle aslanlar gibi sahada çıktı, mücadele etti, kazandı. Trabzonspor takımı şampiyonun en büyük adayıdır diyemiyorlar şu anda. Çok ciddi anlamda korkuyorlar. Çünkü ben de şunu söyleyebilirim. Bakın Abdullah Avcı maçtan sonra ne dedi? Trabzonspor takımı devreye üzerinde bir kara bulutlar vardı sezon başında. Devreye giremedik dedi. Neden? Visca sakatlandı, Dorukhan sakatlandı. İşte Bartra'dan performans alamadın, Gomez'den performans alamadın. Yeni transferler işin içerisine giremedi. Beklentileri karşılayamadıkları için sakatlıklar oldu. Yusuf'un, Hamşik'in, Ömür'ün, Bartra'nın, birçok oyuncumuzun sakatlığı oldu ve bu da tabii ki de dengelerimizi alt üst etti. Ama arkadaşlar bakın dün iki gün önce Fenerbahçe maçında Maxi Gomez devreye girdi, golünü attı. Maxi Gomez bize maçı kazandırdı. İnşallah bu Maxi Gomez'e büyük bir moral olmuştur ve bundan sonraki maçlarda gollerini atar. Kenara koyuyorum. Edin Visca uzun bir aradan sonra sakatlıktan döndü. Ben çok performansını beğenmedim ama Edin Visca'nın sahada oluşu bile diğer arkadaşlarına bir moraldir. Rakip oyuncuya bir korkudur. Çünkü bu ligin en önemli kanat oyuncusu Edin Visca. Şu an Edin Visca'yı bırak, Hemen bütün takımlar ister arkadaşlar. Çünkü oyunu bilen, futbolu bilen, hani alanları kapatabilen, Abdullah Avcı buna da işaret etti. Hücum oyuncularımın alanı kapatması, top kapmaları önemli değil benim için. O alanı kapatmaları, oyunu yana, geriye yönlendirmeleri, takımın defansa gelmesinde zaman kazandırmaya çalışmaları çok önemlidir. Hani mesela Abdülkadir Ömür, Trezeguet, Visca gibi oyuncular içeriye daraltıyorlar. Rakibin içeriye top oynamasını, merkeze derinlemesine top oynamasını engelliyorlar ve bu da tabii ki de zaman kazandırıyor ve savunmamızı rahatlatıyor. Savunmamıza nefes aldırıyor, yerleşimimizi sağlıyor. Bu bize 1 saniye, 2 saniye savunma için çok önemlidir. Yerleşebilmek adına bir çevre kontrolü yaparsın. Burada sayı olarak üstünlüğünü sağlaman lazım. Nerede eksiklik var? Hemen oraya takviyeyi çağırırsın. Hemen bir kapatırsın. Alanları, blokları daraltırsın ve bu sana avantaj sağlar. Bunlar çok önemlidir. Edin Visca bakın devreye girdi. Her şeyden önemlisi bakın. Her şeyden önemlisi. İnanın Hüseyin Türkmen oynasın diyorduk. İşte Denswil artık oynasın diyorduk. Bu Bartra'da niye ısrar ediyor hoca diyorduk. Ön libero'da mı koyabilir Bartra'yı diyorduk. Ama abi çıktı abi aslanlar gibi oynadı. İstatistikleri alt üst etti. Havadan yerden Joshua King'e, Baso'ya kesinlikle geçit vermedi. Vitor'un arkasına girdi. Larsen'in arkasına girdi. Eren'in arkasına girdi. Bartra da işin içerisine girdi. Bakın Bartra'nın girmesi sonradan Badri mesela 10 numarada değerlendiriyor Abdullah Avcı. Daha da iyi oynamaya başladı. Kıpırdamaya başladı Badri. Arkasından Naci devreye girdi. Ne kadar oyuna sokmasa da şimdi gözümüz Canin'de. Mesela son golün pasını Canini verdi. Gözümüz Yusuf Yazıcı'da, daha bu oyuncular da gelecek. Bakın Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş bu takımların kadrolarını şöyle gözünüzün önüne getirin. Bakın gerçekten bizim kadromuz daha iyi oynuyor. Daha bütün halde, arkadaşlık da daha iyi. Bunun altını net bir şekilde çizmek istiyorum. Şu an Galatasaray takımı 30 puanla lider. Fenerbahçe takımı 29 puanla ikinci sırada ve biz 26 puanlayız. Aramızda liderle 4 puan fark var. Biz inanıyorum Galatasaray ve Fenerbahçe'nin şu 5 maçlık dönemde birbirleriyle oynayacaklar. Bizim fikstürümüz de iyi bana göre. Biz Karagümrük'e gidiyoruz. Bence yenebiliriz. İçeride Giresun geliyor. Yenebiliriz. Alanya'ya gidiyoruz. Yenebiliriz. İçeride Başakşehir İstanbulspor'la beraber 5 maçlık fikstürümüz var. Bakın bence 5'te 5 yapabiliriz. Ben takımımıza inanıyorum. Deplasmanda daha da iyi bir performans sergileyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü biz öne atak yapan bir takımız. Derinlemesine çabuk arkaya koşan oyuncuları olan bir takımız. Bunu Fenerbahçe maçında bir kez daha gördük. Artı Fenerbahçe ve Galatasaray takımının da beraber oynayacağını hesap ettiğimiz yerde orada bir beraberlik veya Galatasaray'ın bir mağlubiyetinde veya Fener'in bir mağlubiyetinde ligi ya 1 ya 2 bitiririz devreyi. Bakın bu da bize büyük bir avantaj. Tabii Abdullah Avcı ne kadar şunu da söylese de biz transfer yapmayabiliriz. Bu takımdaki bu oyuncular böyle devam ederse biz transfer yapmayabiliriz. Bakın 3-4 tane minimum transfer gerekiyor mu? Gerekiyor. Bakın devre arasında milli arada pardon Abdullah Avcı'nın vermiş olduğu demeç burada herkesin önünde konuştu. Ortalık karıştı. Ne dedi?
Performansını vermeyen, sahaya enerjisini yansıtmayan oyuncularla devam etmeyeceğim dedi. Kendileri bilirler dedi. Restini çekti. Çat, geri dönüşü mükemmel oldu. Hemen ilk röportajda, bundan sonraki ilk röportajda Abdullah Avcı ne dedi? Geri dönüşümler çok iyi dedi. Hatırlayın. Hemen arkasından Fenerbahçe maçı sonrasında ne dedi? Bu oyuncular böyle devam ettiği sürece bu takıma transfere ihtiyaç yok dedi. Bakın çok kritik bir cümle kullandı. Transfere ihtiyaç yok dedi. Takıma tekrardan hoca ateşledi. Hani evet gidebilirsiniz dedi. İyi oynayamayan, kendini vermeyen, enerjisini katmayan oyunculara hadi gülüm bay bay dedi. Ama arkasından ne yaptı? Siz bunu bana gösteriyorsanız ben bu takıma oyuncu almam dedi. Bana göre bir iki tane oyuncu gider gelir. O gene benim düşüncem değişmedi. Transfer döneminde tekrardan konuşulur bunlar. Hocalar bazen böyle demeçler verebiliyor. Takımı biraz daha ateşleyebilme adına. Çünkü artık son haftalara kaybetmeden girmek lazım. 4 puanı hani minimum 3 puan 4 puan farklı okey gir, sıkıntı yok ama bu takımların önüne geçebilecek bir takımız. Ben bunu sizlere söylemek istiyorum. Mesela hoca 2 tane 8'de çıktım. Her maçın kadrosu farklı olacak dedi. Önümüzdeki hafta Marek'le çıkabilirim dedi. Baklava dilimi gibi çıktı. 10 numarasız oynadık. 8 numara Bakasetas ve Ömür böyle koydu. Siopis'i böyle koydu arkalarına. 2 tane yan yana arkada Siopis baklava dilimi gibi oynadı. 10 numarada direkt forvetin arkasında bir oyuncumuz yoktu. Ama pozisyon icabı Ömür zaman zaman kaydı. Bakasetas zaman zaman kaydı ve oyuncuları bu şekilde değerlendirdi. Siopis'in enerjisi zaten orta sahayı kaldırdı ki Fenerbahçe'nin orta sahası güçlüydü. Şunun altını tekrardan çizmek istiyorum. Biz iyi oynadık, biz hak ettik, biz eze eze hak ettik. Rakibin direncini kırdık. Rakibin defansına topla çıkmasını engelledik. Fenerbahçe'nin en önemli silahları topla oynamasıydı. Bunu engelledik. İrfan Can'a şut şansı vermedik. Bütün alanları çok güzel blokları halinde kapattık. Savunmamızı iyi yaptık ve Trabzonspor takımı Fenerbahçe maçıyla beraber gövde gösterisini yapmıştır. Korkutmuştur, endişelendirmiştir ve doğru yolda gidiyordur arkadaşlar. Abdullah Avcı, Ahmet Başkan demeçleri vermişlerdi ve bu onların tekrardan haklı olduğunu gösterdi. Trabzonspor takımımız doğru yolda emin adımlarını atıyor. Trabzonspor takımımıza canı gönülden başarılar diliyorum. Bundan sonraki süreçte 2 gün sonra bir maç daha var. Karagümrük maçı. Bir de şunu söylemeden geçmeyeceğim. Benim için önemli kriter maç sonu ne kadar izlendiğimiz arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Bizi ne kadar ciddiye aldığınızı bu zaten gösteriyor. Neredeyse 20 bine geldik Fenerbahçe maç sonumuz. Çoğu maç sonlarımızdan çok fazla istatistiğimiz iyi olduğunu düşünüyorum. Güzel gidiyor. Yorumlarınız çok güzel. Katılımlarınız çok güzel. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Hani transfer dönemini konuşuyoruz. Tabii ki de sizlere burada video hazırlamak istiyorum. Ben gazeteci değilim. Ben bir spor adamıyım. Bu futbolun içerisinden geldim. Benim dönemimde keşke böyle birisi çıksaydı da konuşsaydı. İnanın hiç kaçırmazdım ki bazı arkadaşlarımız bana izlerken görüntü de atıyor Trabzonspor takımının oyuncu grubunda. Onlara da <laughs> buradan selam olsun diyorum. Ama hani gördüklerimi objektif bir şekilde söylüyorum. Çünkü ben hiçbir beklentisi olmayan, bundan sonraki süreçte de beklentide bulunmayan bir kardeşiniz, abiniz olarak değerlendirmelerimi yapıyorum. Sizlere bunları objektif bir şekilde aktarıyorum diyorum. Videomu sonlandırıyorum.
Şampiyon olacağız arkadaşlar. İnanın buna, şampiyon olacağız. Destekleyelim. Sonuna kadar destekleyelim. Ben her şeyin daha da güzel olacağını düşünüyorum. Videomu sonlandırıyorum. Kemik kitlem sonsuz teşekkürler. Son iki günde sayımız ciddi anlamda arttı. Bir yüzün üzerinde bir arkadaşımız geldi. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz diyorum ve videomu sonlandırıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.